Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber bir introduction paragrafı yazacağız. Örnek bir introduction paragrafı. Ve e, önce şöyle genel bilgilerimizi bir hatırlayalım. Introduction yazarken bizim bir context yazmamız lazım. Yani bir background yazmamız lazım. Sonradan da bir thesis statement yazmamız lazım. Yani kabaca iki bölüme ayıracağız. E, thesis statement'ı burada yazması kolay çünkü konumuz e, what are the advantages and disadvantages of online learning? Yani online eğitimin e, faydaları ve zararları, avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bir kere soru benden taraf tutmamı istemiyor. Dolayısıyla ben ne diyeceğim? E, bu essay'de ben avantajlarını ve dezavantajlarını e, inceliyorum diyeceğim. Ama öncesinde context oluşturmam gerekiyor. İşte işin zor kısmı zaten burası. Peki nasıl context oluşturabilirdim? Bunun üzerinden geçelim. Mesela tanım yapabilirdim. Yani online learning nedir? E, bunu geleneksel eğitimden ayıran şeyler nelerdir gibi girebilirim. Onun dışında arkadaşlar, belki bazı istatistiksel bilgiler verebilirim. Bunun arttığı ile ilgili e, yahut da geleneksel eğitimin azaldığı ile ilgili uzmanların belki görüşlerinden de yararlanabilirim. Yani genel geçer bazı bilgiler verebilirim. Günümüzdeki e, mesela salgın olaylarıyla olan bağlantısıyla e, bir giriş yapabilirim. Bunlar hep genel geçer bir giriş olmuş oluyor. E, ya da arkadaşlar, belki tarihi bir background'unu da verebilirim. Yani bu online learning demeyelim de belki biraz daraltalım. Learning nasıl ortaya çıktı? Eğitim olayı nasıl ortaya çıktı? E, bundan da başlayarak belki bir e, introduction context'i yazabilirim. Ya da en basit olan neydi arkadaşlar? Soruyu paraphrase etmek. Şöyle diyebilirdim mesela. E, insanların birçoğuna göre online learning'in bazı e, ya da sayısız faydaları var. Ancak bir kısım insanlar bunlara karşı çıkıyor ve dezavantajlarının çok olduğunu söylüyor diyebilirdim. Ama bu çok fazla kolay ve klişeye kaçmak olur. Bunu yapmayalım. Mesela ne yapabiliriz arkadaşlar? E, learning'in geçmişiyle başlayabiliriz. Yani ne olmuştu? Eğitim e, olayı biliyorsunuz yeni bir olay. E, ne zaman ortaya çıktı? Kitlesel manada eğitim aslında on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıktı. O zaman mesela böyle e, başlayabilirim. Sonra günümüze doğru gelirim. Sonra derim ki mesela yirminci yüzyılda e, bu biraz evrildi. Sınıflara e, girdi. Daha sonra günümüzde online'a doğru kaydı gibi e, cümleler kurabilirim. Yani geçmişinden şimdiki anına doğru yavaş yavaş tarihi bir background'u işleye işleye gelebilirim. O zaman başlayalım. Evet, kitlesel eğitim diyelim arkadaşlar. Yani bizim şu anda anladığımız manada kitlesel eğitim, mass education. E, yeni bir konsept değil mi arkadaşlar? Is e, a new concept. Evet, yeni bir konsept. E, is a new yerine novel da kullanabilirim. Bunu yazayım arkadaşlar. Is a novel concept e, compared to, neyle kıyaslandığında arkadaşlar? İnsanlık tarihiyle kıyaslandığında. Mass education is a novel concept compared to the history of human beings. Yani insanoğlunun, insanlığın tarihiyle kıyaslandığında e, oldukça yeni bir konsept.
Peki bu konsept ne zaman ortaya çıktı arkadaşlar? Onu yazalım. It emerged in the nineteenth century. Peki on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıktığında bu kimin içinde arkadaşlar? Tabii ki herkes kitlesel eğitim alamıyordu. Ee, bu for the privileged classes, yani imtiyazlı sınıflar içinde değil mi? For the privileged, evet, privileged classes. Evet. Yani bütün sınıflar için olmadığını söylüyorum. Bunun dar manada sadece bazı insanların erişimine açıldığını söylüyorum. Ve peki bu kesimin çocukları nasıl eğitim aldılar arkadaşlar? Tabii ki sınıflarda değil, ee, özel öğretmenlerden. O zaman onu söyleyeyim. Their children were educated. Kimin ellerinde arkadaşlar? At the hands of hmm, at the hands of uh, tutors diyelim. Öğretmen demeyelim çünkü öğretmen yoktu. Ee, özel öğretmen vardı. Özel ders hocaları vardı. Onların ellerinde de bu çocuklar eğitim almış oldular. Peki sonra ne oldu arkadaşlar? Ee, bu geleneksel eğitime doğru evrildi mi? Evet, kesinlikle geleneksel eğitime doğru bu evrildi. O zaman bu evrilmeye doğru yavaş yavaş geleyim. Ee, this demeyeyim, sadece this demeyeyim, this situation diyeyim. Bu durum diyelim. Ya da bu olgu diyelim mi arkadaşlar? Daha güzel. This phenomenon. Bu olgu, bu olay yani. Ee, this phenomenon gave way to diyelim. Evet. Yerini bıraktı. Neye yer verdi? Neye yön verdi? Neye yerini bıraktı daha doğrusu? Give way to e, mass education. Yani bugün bildiğimiz anlamda kitlesel eğitime e, yerini bıraktı. Bunu biraz tarif edelim. Which, nerede gerçekleşiyor arkadaşlar bu? Gerçekleşmek, which takes place. Occur de diyebilirdim. İsterseniz onu kullanalım. Which occurs e, inside the classes. Classrooms diyelim hatta, yani dersliklerin içerisinde yer alıyor. Peki bu durum hala devam ediyor mu? Tabii ki devam ediyor. Onu da belirtelim. This still continues to present mi diyelim? At present. Evet, at present daha güzel. This still continues at present. Yani hali hazırda, hali hazırda da bu durum devam ediyor diyebiliriz. Ancak ne oldu arkadaşlar? Yeni bir değişim daha oldu değil mi? Yani önce öğretmenler, özel öğretmenler, sonra kitlesel eğitim. Şimdi de arkadaşlar özellikle son teknolojik gelişmelerle birlikte e, popülerlik kazanan ne var? Bir de online learning var. O zaman buna gelelim. However, evet, bir geçiş yapayım buradan. Ancak because of ya da because of'un eş anlamlısı mı kullansam? Son teknolojik gelişmeler nedeniyle diyeyim. Owing to ya da due to kullanalım. Daha güzel gözüksün. However, due to latest, evet, latest technological developments. Tabi sadece son teknolojik gelişmeler olmadı arkadaşlar. Bir de e, salgın oldu, değil mi? Mesela pandemikler oldu. Onu da yazalım o zaman. And pandemics. Global pandemics demeye gerek var mı? Yok. Çünkü pandemik zaten küresel düzeyde oluyor. Pandemics such as COVID nineteen. Ne oldu arkadaşlar? COVID on dokuz gibi e, küresel salgınlar ve teknolojik gelişmeler e, yüzünden ya da bu gelişmeler sayesinde neler oldu arkadaşlar? E, online learning ya da e-learning diyelim mi? Aynı tekrara düşmüş olmayalım. E-learning has become, burada bir kalıp kullanabilirim, an integral part of our lives. Evet, çok güzel oldu. Şu anda geçmişten başlayarak şu anki duruma kadar geldim. O zaman thesis statement'ımı verebilirim. Çünkü context'im tamamlanmış oldu. Çok klişe olacak ama çok kullanışlı. This e, essay neyi inceliyor arkadaşlar? Examines both the advantages, advantages demeyelim, both the benefits and drawbacks diyelim. Bunu değiştirmiş olalım. Both the benefits, evet, burada benefit çoğul olması gerekiyor. And drawbacks of online education diyelim. Yani yine learning kelimesinin eş anlamlısını kullanalım. Education. Evet, güzel oldu. Aslında both and yerine daha güzel bir kalıp da kullanabilirim burada. Ne yapabilirim? Mesela bunu değiştireyim. Not only but also kullanayım, olur mu? Evet, çok daha güzel durdu. Yani bu essay sadece online eğitimin faydalarına e, bakmıyor, onları incelemiyor. Aynı zamanda da e, onun zararlarını inceliyor. Harika bir giriş yazdık arkadaşlar. Geçmişten başladık, şu ana kadar geldik. Sonra da konumuzun ne olduğunu, neyi tartışacağımızı belirtmiş olduk.